Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece dört malzeme ile e, çok lezzetli sütlü bir tatlı hazırlıyoruz. Bunun için tenceremin içerisinde bir litre sütüm var. üç yemek kaşığı un ekliyorum. Ve iki yemek kaşığı da nişasta. Ben mısır nişastası kullandım. İsterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. bir su bardağı şeker ekliyorum. Bunları güzelce çırpıp pürüzsüz bir kıvama getiriyorum. Daha sonra da ocağımın altını açıp sürekli karıştırarak koyulaşıp kıvam alana kadar kaynatacağım. Bakın yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Kaynatmaya devam ediyorum. Karıştırmayı bırakmayın. Bakın böyle göz göz oldu. Göz göz olup kaynamaya başladıktan sonra ocağınızın altını kapatabilirsiniz. Kıvamını da görüyorsunuz zaten. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. İçerisine ben bir paket vanilya ekledim ama bu ana malzemesi değil. İste, isterseniz eklemeyebilirsiniz evinizde yoksa. Daha sonra böyle kelepçeli bir kalıbım var. Hazırlamış olduğum e, tatlımı kalıbımın içerisine boşaltıyorum. Boşalttıktan sonra oda ısısında biraz bekletiyorum. Daha sonra dolaba kaldıracağım. En az bir saatte dolapta dinlendireceğim. Dolapta dinlendirdikten sonra üzerine Hindistan cevizi serpiyorum. Hindistan cevizi de yine sizin tercihinize kalmış. Eğer sevmiyorsanız, istemezseniz kullanmayabilirsiniz. Kalıbımı açıyorum. Çok rahatlıkla çıktı bakın. Şimdi dilimliyorum. İlk önce böyle artı şeklinde dilimleyeceğim. Daha sonra yine e, porsiyonlara ayıracağım. Böyle ayırıyorum. Yani toplamda e, sekiz dilim çıkıyor. İsterseniz tabii daha fazla ya da daha az da çıkarabilirsiniz. Yapmış olduğunuz dilime göre bu değişir. Dilimledikten sonra ben üzerine böyle e, çikolata yerleştirdim kenarlarına birer parça. Bunlar tamamen e, sizin damak zevkinizle, yapmak istediğiniz e, ürüne ya da evinizde bulunan malzeme ile alakalı. Tamamen sade de bırakabilirsiniz. Bir dilimini böyle servis tabağına aldım. Yakından kıvamını da gösteriyorum. Ve deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni destekleyen herkese de teşekkür ederim. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.